Ee, Brawl Stars oynuyoruz. Geçen videoda hiç mutlu olmadım. Çünkü ben çünkü Godzilla sadece beş tane Ender Star hediyesi attı ve bu oyunun Allah dur böyle yani böyle yani böyle bir şey yok. Yani dön bir telefonu döndürelim. Tamam. Şöyle dur. Dur. Videonun yarısı gitti. Heh, böyle. Tamam arkadaşlar. Bu sefer ne girelim? Hmm, bakalım. Soygun nakavata girelim. Oy, bence ben burada bir Miko sarar bana göre. Ben bir Miko alacağım. Neredesin? Buradasın.
Michael drop moment.
Bunu da Star hediyesinden çıkardım. Sanırım gizemli ya da efsanevi mi ne olmuştu?
Testing one, two, three. Testing.
üç dört ay önce. Ya da beş mi altı mı sayamam. Çok olmuştu, çıkmıştı bu. Gizemli de efsanevi. Ama gizemli diye hatırlıyorum. Çünkü bana efsanevi şey. Oğlum diyeceğim, bunun arkasında niye ekmek var?
Yeah, this is just a side gig.
Bunun arkasında niye? Miko'yum ben. Geber! Geber!
Just monkeying around.
Oy! Güzel gebertiş.
Yeah.
Oy, Miko sarar demiştim. Miko'yla şöyle. Geber geber geber.
Hey, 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 easy fella. Bye-bye.
Oha ya.
The jungle gym in the sky.
Hadi öldür şunu. Öldür şunu. Yes, yumurtayı açıyoruz. Efsanevi olsun. Ben malım diyorum. Abi bak. Onu bunu çocuğu. Ben bu oyunun var ya anasını sektiriyor. Oyun diyor ki illa diyor ki gel beni. Oyun diyor ki illa ki gel gel beni.
Testing one, two, three. Testing.
Ben ortadan dalıyorum işte. Ya bu tentim ben anasını çok iyi internetim var. Acayip iyi bir internet.
Oh.
Whoa, I am way too talented for this schmuckery.
Piper'a atlayalım.
Oh! I'm number one, baby.
Geberdi, geberdi. Güzel, güzel, güzeldi. Güzel tek Jesse kaldı.
Top of the world.
Oy, gebertti kız. Tamam, nakavt değiliz ama Godzilla şehri yıkanım, yıkamam ben tek. Şu oyun modunu aldı. Keşke böyle şey olsaydı. Bütün hepsi yumurta olsaydı.
That's it. Enough monkeying around.
Orada. O sırada efsane isteyince oyun. Al sana efsane. Aaaa!
<laughs>
Geber geber geber. O... Hayır hayır hayır.
I'm gonna be a bye-bye.
Oha, öldüm.
I'm going up to the big jungle gym in the sky.
Taretini öldüm Jesse'nin. Çünkü çok az canım kaldı. Kazandık. Gene kazandık da kazandık.
Whoa, time for some wackadoodle.
Güzel bir kazanış oldu. Şimdi star hediyesi açacağız kazanırsak. Star hediyesine efsanevi olmasını istedim. Çok mu şey istedim ben? Bir kere efsanevi ben. Efsanevi olmasa da bir gizemli ver bari.
Yeah, this is just a side gig.
Gizemli ver bari. Bak Miko'nun hatırına bak. Miko gizemli karakter, ona gizemli ver. O sırada ender karakterle oynayınca. Bakıyorsun ve Lady Maron ellerimi.
That's it. Enough monkeying around. Yeah.
Geberteceğim geberteceğim. Ya vuruyor lan.
Bye-bye. I'm going up to the big jungle gym in the sky.
Hadi öldür onu. Öl ölmedi mi? Tara hadi öldür şunu ya. Tara senin ben. Barley sen yap bir şeyler de. Barley sen bir şey yapamazsın ki. Yes Tara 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 Tara. Taş çarpı attı. Ne anlamı? Siz oyunu kazanamayacaksınız anlamına da gelebilir. Sallanma. Güzel bir geberti. Gel buraya.
Get your tape.
Gel lan, ben maymunum. Ben maymunum.
Hey, hey, hey. Easy, fella.
Ben maymunum. Oha, maymuna. Maymuna da bunu yapalım. Ben muz istiyorum sadece kardeşim. Muz istiyorum. Muz var mı? Muzunuz var mı? Abi bütün iş bana kaldı şimdi. Muz. Muzunuz var mıydı acaba? Muzunuz.
Oh, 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 oh.
Ya muz ver bana. Muz muz.
Oh, back off.
Muzunuz kim öldürdü? Ali öldürdü o. Muz istedim ama ben sadece bir muz istemiştim ama bana karşı geldiler. Ben de onları öldürdüm. Evet.
Bak süper önde oluyor. Bir ümit ediyorum. Sonra kalıyor. Sonra küfür edesim geliyor. Bak böyle. Senin ben ananı yesim geliyor. Mico, bul, buz. Vay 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 vay.
Yeah, this is just a side gig.
Buldan biraz ümitsizim. Buzdan ve ikimizden ümitliyim ama. Buldan hiç ümitli değilim.
Oh!
Geberdi bu. Tamam.
<laughs> I'm gonna bye-bye.
Ya niye ölmedi?
I'm going up to the big jungle gym in the sky.
Heh, öldü. Hadi buz be. Bir kişi kalmış ya da tek. Hadi ya buz bir şey yap. Buz bir şey yap. Allah'ım ya. Buz yapsana bir şeyler. Hadi lan bul. Bul bul hadi bul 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 vur şuna vur şuna bul vur. Vur şuna. Bir tek bana da vurmuyor. Vur vur vur. Şaka yaptım ya. En iyi karakter bul. Süper gücüm dolunca bir şey deneyeceğim. Ama olursa. Dolduracağım. Aha doldu.
Oh, oh, oh.
Atladım.
They're screaming.
Yok burada çıkılmıyor ama beşe beş savaş topunda Mico süper gücünüzü dışarı atarsanız ya, yere indiğiniz gibi ölüyorsunuz. Bu da böyle bir bak. Bak demeyelim de böyle bir şey.
Louder, mister. Audience.
Dur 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 dur. Oğlum havada bitirdim. Havadaydım.
Whoa! Time for some whack-a-noodle.
Diğerinde yumurta açıyorum. Yumurta. Tuzlu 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 tuzlu. Fıstık yiyorum. Tuzlu tuzlu tuzlu. Fıstık yiyorum. Fıstık yiyorum.
Whoa!
Tuzlu.
Time for some whack-a-noodle.
Spike gelmiş. Ne gelmiş? Spike. An al. Dur dur dur. Ne oldu? Allahu Ekber. Allahu Ekber. Neler gelmiş karşıya? Leon'la Spike ananı. Lan ne oluyor? Ya oğlum Leon'la Spike ne demek?
Tell him this schmuckerini.
Leon'u öldürdüm ne? Buz var, Spike var, Leon var. Bizde de var da. Mico ve Rosa. Çok adaletli bir maç sürüyor şu anda.
Hey, hey, hey!
Yani en adaletli maçı.
Easy, fella.
Boş.
Bye-bye.
Aa, aa, yemin ediyorum küfür edeceğim.
Jungle gym in the sky.
Onları gebertemiyoruz. Nerede o?
Ay. Görünür oldu, görünür. Ya. Ya kafayı yersin ya. Yemin ediyorum küfür edesim geliyor. Tam Miko
Yeah, this is just a side gig.
şöyle bir Crow'la oynayayım mı?
I always get my don't mess with my crew. Don't mess with my crew.
Ben o yumurtayı bu, bu videoda elbet atacağım. O yumurta kazanırsa tabii. O yumurta efsanevi olursa kanalı siliyorum. Böyle bir iddia koyuyorum. Tek kim kaldı? Nita ile ben gel lan buraya. Şimdi sen, sen nane. Lan! Gusta varmış ya. Zaten öldüm ben. Ben bir dahakine Edgar alacağım oğlum. Siz sıçacaksın yani. Geber, gebert şunu. Güzel. Ya gebertin, gebertin. O sen de, sen de, sen de. Bana ver. Bizde kaldı. Ka tamam mı? Sağ, bana vurduğu gibi direkt kalkanı basıyorum. Bastım kalkanı, bastım kalkanı, bastım. Ananı. Birden. Artık ben kalmışım. Üç kişiler, üç kişiler. Gitti ya. Ya lan. Ya Crow da bok gibiymiş.
Let's settle this beef.
Açacağım mı? Ne alalım? Lily ile oynayalım. Kaybedersem Edgar'ı alacağım.
Geber! Ya da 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 da. Ya yeter ya. Taktik yapmıştım ne güzel. Taktik yapmıştım. Ben böyle işim var ya. Ben bir dahakine görümde siz sıçmayacağız mısınız oğlum? Kaybettik gene. Hadi Edgar. Hadi oğlum. Edgar neler yapıyorsun? Bir tane vurdum süper güçlü olacak. Şimdi siz sıçtınız ama. Aa! Vurun şuna. Vur lan. Gel lan. Yes Edgar neler yapıyorsun? Neler yapıyorsun? Tamam. Durun arkadaşlar. Ya! yüz kredi çok güzel. Neyse arkadaşlar bu videomuzdan da bu kadar olsun. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.